Namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine diyerek birinci tekbirimizi alıyoruz. Birinci tekbirimizden hemen sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâük ile beraber okuyoruz. İkinci tekbirimizi alıyoruz. Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirimizi alıyoruz. Bilenler cenazeye ait olan duayı, bilmeyenler ise Fatiha suresini dua maksadıyla okuyabilirler. Dördüncü tekbirimizde de sağımıza ve solumuza selam vererek namazımızı tamamlamış olacağız inşallah. Buyurun hep beraber niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Aziz ve pek muhterem cemaat, alemlerin Rabbi olan Hazreti Allah Celle Celaluhu kıldığımız namazlarımızı, ibadetlerimizi, taatlerimizi, dua ve dileklerimizi indilahiyesinde kabul eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerimiz, Yüce Rabbimiz Kerim kitabında altmış üç ayrı ayette ölüm gerçeğini bizlere hatırlatmaktadır. Bundan hareketle e, ölüm ve hayatın niçin yarattığına dair Mülk Suresinin ikinci ayetini hatırlatıp tezkiyeye geçeceğim yüksek müsaadelerinizle. Rabbimiz buyurdular: Estaizu billah, ellezî O ki halaka yarattı, el mevt, ölümü yarattı, vel hayata, hayatı da yarattı. Niçin? Liyebluvekum eyyüküm ahsenu amela. Sizler içinizden hanginiz en hayırlı hizmetleri, işleri, amelleri, fiilleri gerçekleştireceksiniz diye sınamak için yarattık ölümü ve hayatı buyuruyor. Bundan da şunu anlıyoruz. Yaratılış gayemize uygun hayat idame etmemizi bize emrediyor Yüce Rabbimiz. Bundan hareketle Mevlamız cümlemizi razı olduğu eylemleri, amelleri, fiilleri işlemeyi bizlere ihsan eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerimiz, ölüm hakikati. Takdir edilen saat vakit geldiğinde ne tehir edilir, ne tecil edilir, ne de takdim edilir. Bunun yaşı, zamanı, süresi, mekanı, mevki söz konusu bile olamaz. Bundan hareketle şimdi Zeki Mert kardeşimiz vatani görevini ifa ederken gencecik yaşında elin bir kaza neticesinde emanetini Rabbine tevdi etmişlerdir. Bugün bunun için son görevimizi ifa etmek üzere devlet erkanımızla, büyüklerimizle birlikte bu görevimizi, son vazifemizi ifa ediyoruz. Şimdi usulen tezkiyede bulunmak isterim Zeki Mert Işık Beyefendi kardeşimizi hali hayattayken nasıl bilirdiniz efendim? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Rabbim hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Değerli kardeşimize ahirete intikal eden haklarınız var ise bu taalluk eden haklarınızı lütfen helal eder misiniz? Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Cenab-ı Hak helalinizde mebrur ve makbul eylesin hilayesinde. Kısa bir dua ile inşallah mezarlığa naaşımızı nakledeceğiz efendim. Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve evladi ve ezvaci ve ashabi ve etba'i ecmaîn. Ey yerlerin, göklerin, feleklerin bilinen ve bilinmeyenler Rabbi olan Allah, Ya Rabbel Alemin, sana inandık, sana sığındık, sana güvendik, sana dayandık. Lütfunla kapına geldik, bizleri kulluğuna kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, bizi ve musallada bulunan kardeşimizi lütfunla kulluğuna kabul eyleyip razı olduğun kulların zümresine dahil eyle. Zeki Mert Işık Beyefendi kardeşimizi makamını âli eyle, mekanını cennet eyle, menzilini mübarek eyle, varsa seyyiyesi hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Ve dahi Kederli aile sevenlerine, ailesine, yavrularına, kardeşlerine ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize, ordumuza sabır cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Ve dahi benzeri sıkıntılardan, imtihanlardan bizleri mahzun ve mahfuz eyle ya Rabbi. Ve dahi vatan, millet, mukaddesat uğruna fedai can eden Büyük Önder, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere gazilerimize, şehitlerimizi ruhlarını da anıyoruz, lütfunla ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Ve dahi devletimize, milletimize hizmet etmiş olan Reis-i Cumhurluk'tan çiftçiliğine varıncaya kadar, valimizden belde belediyemize varıncaya kadar burada fedai can eden kardeşlerimize ruhlarını da şad eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi, halkımızı, yurdumuzu hastalıklardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Amin bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Zeki Mert Işık Beyefendi kardeşimizin aziz ruhu için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için, dualarımızı kabulü için, Ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Allah rızası için El Fatiha. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun efendim. Allah